Oo, bir de arkadaşlar merhaba. Hani video paylaştım demiştim de paylaşamadım. Yani ben videoyu paylaştım demiştim. Aşama aşama gideceğim. Aşama şöyle. Kenji, Shelly, sonra 30 bin. Yani hayalim olan efsanevi açmak için. Olursa yani umarım güzel geçer. Durun ben. Ha bu arada Kenji'yi 1000 yapmam belki kısa sürecek. Ben bunun önlemini de aldım zaten şey. 1000 olduktan sonra birazcık da oynamaya devam edeceğim yani. Hem öyle bitirmeyeceğim. Birazcık oynayacağım. Tabii 1000 olunca birazcık kasar da neyse. Bam. Ben tek hesaplaşmaya gittim değil mi? Aynen. D. D ama yani. Ayıp oldum biraz. Benim taktiğim şu. Çok bulaşmayacağım. Oha, koltuktan çıkan sese bak. Duydunuz mu? Oğlum koltuktan çok fena ses çıkıyor. Oha lan. Oğlum bir koltuğa hareket yaptım. Koltuktan hayvan gibi ses çıktı. Daha 8 kişi mi? Dur bakayım bir daha çıkabilecek mi? Ben çıktım da. Anlamadım. Niye ya? Allah'ım vallahi basacağız. Kafam atlamaz değil mi lan o? Beni görmedi değil mi o? İnşallah görmemiş. İnşallah o zaman AFK'dır. Yok görmüş. Yok. Hadi lan size işleri onu birazcık koyalım. Ben de şey yapayım. Ha. Hadi oğlum. Hadi Musa. Musa Allah belanı versin. Musa, Musa, team Musa. Musa takım Musa. Musa. Bak ikimiz. Godzilla, Godzilla. Ama ben senden uzak durayım, senin ultin dolu. Çok tehlikelisin. Yanında da bir var. Bu nasıl iş oğlum? Delirtmeyin lan beni. Oğlum bak şurada Buzz'la bakışıyoruz. Merhaba kanka. Gibi diyeceğim. Oğlum ben ilk 5'e girmem gerekiyor bu arada benim. Ya en azından bir +1. Kanka sana çok bulaşmak istemiyorum ben. Sen çok tehlikeli bir şahsa benziyorsun.
Hayır. İhanetçi. Ama ona bakarsanız Musa ile team olmuştuk. Bu yüzden hak etti. Ulan. Yanıma TP yalan söylüyorum. Edgar'ı yenerim. Net birinciyim. Net. Tak. Bas lan şu sarı. Hadi oğlum. Uy! Zaten bir maç daha yapsam, gelsem 1000 olacak. Ben bu yüzden bir plan kurdum. Yani çok, örnek veriyorum. Benim video sonuçta yani 20 dakikadır 18 dakikadır falan oluyor biliyorsunuz. Bu yüzden. <clears throat> Arkadaşlar bu arada canlı yayın hala açmaya çalışıyorum ama olmuyor. Ama yakında canlı yayın açacağım ha. Yani o yakında da belki 1-2 yıl sonradır. Ama Daryl sen yürü git. Ben seninle uğraşamam. Sen bana hayvan gibi vuruyorsun. Oğlum bir de bak şunların hani normal kostümleri satışa çıkması güzel oldu. Normalde ben alacaktım da Fenrir Bazı. Sonra yıldızlı şeyli almak istedim gene. Nedeni şey ne bileyim yani. Kötü kostüm gibi geldi bana yani. Güzel kostüm yani maşallah var kostümün de ben almak istemem. Yani kötü demeyeyim de yani maşallah var kostüm de ben almak istemem. Çünkü yani daha biriktireceğim biriktireceğim daha ne kostümler alacağım yani. Hem belki ne bileyim ileride mükemmel bir tane kostüm gelir. Yıldız şeyini alarak da bir şey yaptım ama. Oğlum 7.'yim bak. Dur. Ben burada saklanayım ya. Arkadaşlar bu arada videoya çıkmak isteyen yorumlara yazabilir. İsterim. Yani lütfen biriniz videoya çıksın. Palmer eğer bu ya bir zahmet bu videoyu izlersin umarım. Seninle şu an çok oynayamıyorum. Yani sen de gelmiyorsun. Yani bir zaman tekrar video çekmek isterim. Onu söyleyeyim. Onun dışında şöyle bir şey var. Ekip kuracağım ben. Hani ekip kurmayı düşünüyorum daha doğrusu. Oha oğlum Kit beni tekler ama. Hadi oğlum. Tamam. Oğlum Lili at ultiyi, at ultiyi birimiz ölsün. Hadi lan. Of tamam. Her türlü kupa alacağım. Her türlü de. Ben şimdiki oynayayım. 11 11. Gel lan buraya. Şunu. Kutu. Hayır. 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 Hadi oğlum ki oh tamam. Allah şükür Kit öldü. Ben buna ihtimalini dedim ama. Dur ben bir lobi açayım. Ender şaşırmadım. Bekliyordum ama ben bunun ihtimalini kurarak yaptım oğlum zaten. Bunun olacağını biliyordum. Tamam. Mortis 1000. Bu 1000. Sırada bu olacak da daha bitmedi. Birazcık daha kasacağım. Yapabilir miyim lan? Şimdi eksi yersem de kötü olur da neyse.
Eksi yersem çok kötü olur ya. Ağlarım. Vallahi ağlarım bak. Vallahi billahi bak çok sinirim bozulur. Bir de zaten ben bir ara yani videosu yani 3 video yetiştirmem gerekiyor şu an. Yani belirli zaman içerisinde 3 video yetiştirmem gerekecek. Bu için bayağı uğraştım. Bu uğraşlar sonucunda zaten ben bayağı bir kafayı yedim ufak. Evde delirdim oğlum bak. Kenji'yi kasıyorum. Onunla beraber de Dual'le de Shelly'yi de kasıyorum. Bak ben eksi yiyince yanımdaki hani tableti parçalayacağım ama ilk önce hesabı silesim geliyor. Oyunu bırakasım geliyor ama oyunu bırakamıyorum. Ben kör mü oldum lan? Aa, isimler yok. Ben bir ara hiç böyle bir özellik bilmiyordum ve yapmadım da. Hatırlamıyorum böyle bir şey oldu. Aa. Vallahi isimler yok. Oyun bug'a girdi herhalde. Bana mı geliyor? Oyun bug'a mı girdi? Ya Allah belanı versin Primo'su. Bak bak. İsimleri yok. Hayır, eksi yedim. Eksi yiyeceğim ya. <laughs> Aa, eksi bir. Ender. Şimdi ben bunu 1000 yaptım yapmasına da. Daha fazla kasmasam mı diyorum. Ha şimdilik böyle eğlenceli video yapalım. Ne bileyim. Eğlence videosu yapalım lan. Şimdi ben bunu 1000 yaptım da. Artık daha fazla kasarsam mental sağlık gidecek. Çünkü az önceki isimler yok oluyor. Dur bir maç tekrarını izleyelim mi? İzleyelim bence. Bunda öyle bir şey yoktu. Dur ben o sıra Palmer'ı davet edeyim bari. Aa. Tövbe. Eğlence videosu yapalım diyeceğim de bir Palmer gelse inşallah. Yaman kim lan? Ha hatırladım ya. Benim bir... Aa! Hayır hayır hayır, çık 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 ya, çık çık çık. Çık. Dur. Yaman benim bir dost. Hani eskiden bir dost. Yani eski bir dost işte. Ben seni de bir davet edeyim de. Beklerken bir maça mı gitsem de? Dur. Oğlum bunlar maça bitmez ya. O zaman biz böyle şey. Zaten bu 46. Bir bunu 1000 yapacağım da. Öyle eğlence videosu diye şu an Kaos Deniz'de bir şey yapalım mı? Ama ben bu çocuğu tanımıyorum ki, hatırlamıyorum. Ama bir yerden eklemiş. Neyse. O zaman bari Forge'da oynayalım. Bakayım tekrar. Ha, savaş kalesi.
Oğlum yapamadım ya. Hakal diyor da ben taşları başka bir şey için biriktiriyorum. Bir tekrar bakacağım. Melide. Kanka kanka. Dur. Konuşalım hemen 2 dakika. Tur çekiyorum. Dostluk savaşından acaba VS mi alsak ya? Tamam. Dostluk yapalım. Dostluk yapalım. Bekle. Hemen şuradan harita oluşturucu. Tamam. Dostluk savaşı. Tamam. Gel gel gel. Ya abi gel. Gel oğlum gel. Gel. Taraf değiştir. Colt var mı diyelim. Colt vs. Ya bu arada Colt yani iyi, az çok iyi oynayabiliyorum ama okul. Bunu seçeyim. Bunu seçeyim. Bunu seçeyim. Hı. Oğlum ya bir şey diyeceğim. Keşke alabilseydim kostümü. Hadi bismillah o zaman. Aslında ben taşları şu an ismimi değiştirmek için kullanıyorum. Meşin abiniz yapmayı düşünüyordum da. Olur mu ki? Bak. Oha! Dur lan. Heh. Gel hadi. Oğlum canım çok azaldı yalnız ya. Dur. Gel kanka. Attım ulti. Oha! Çok, çok kötü gitti lan canım. Dur, atacak ulti şimdi. Tak. AFK kaldı herhalde. Dur. Ya! <laughs> Tezgah oğlum ya. Tezgah getirdi bana. Oğlum korktum bir an ya. Ama bu sefer kalmayacağım. Bastım aksesuarı. Oha! Böyle bir comeback yok. Kandırıyor tabii oğlum. Ben merhamet edeceğim Allah'ım. Bastım sonra ben de. Tak.
Ben bu sefer kancayım mı? Şöyle. Dur ben şöyle yapayım. Dur tek aksesuara bastım. Oğlum bir ihtimal lan hadi. Kes. Kes. Oğlum kes lan beni hadi. Hadi izin veriyorum. İyi tamam hadi. Dedim. Hadi kanka kes. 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 Ya bir kes. Ya yalvarırım kes işte. Aha. Neyse. Tam bunu da yendik. Şimdi ne yapsak? Şöyle bakıyorum. Sutu. Ben Sutu'yu oynuyorum bu arada. Birazcık güçlü. Tamam bu. Yok yıkım bunun olmaz da. Ya mantık olarak olunca oğlum neyi yıkacağım? Hız alanı diyeceğiz zaten. Ya ben hız alanı kullanmıyorum ama. Kullanmayı da düşünmüyorum. Ama burada kırılacak alan yok. İyi. Heh. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum şunların bir emote'u gelmesini istiyorum hala. Oğlum orada Instagram hesabım sadece tanıdıklarını takip ediyor. Oğlum siz de etsenize. Allah Allah ya. Birkaç da Instagram'da tanıştıklarım. Oğlum siz de takip etseniz o kadar verdim. Allah Allah. ID'sini veremedim. Ama ismini verdim bak. Bağlantısı yok ama en azından ismini verdim oğlum. Bari isminden bulun lan. Takip edin oğlum ya. Dur. Şöyle tak, şöyle tak. Oğlum iyiyim çok kötü ya, dur. Huu. Ay çok iyi. Of. Dur. Şimdi şöyle tak, şöyle tak, şöyle tak. Ne oluyor oğlum? Dur. Basma şöyle tak. Tamam. Hammer. Dur. Şöyle tak, şöyle tak. Tak, tak, tak.
Tamam. Hiperim de oldu. Şöyle ufak bir şey yapacağım. Salmayı moduna geçmedik. Kandırma moduna. Bak. Bastım hiperi. Tak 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 tak. Vur. Şimdi ne yapsak şöyle? Oha. Şöyle bakayım. Ne yazacak merak ettim. Ulan 1000 yaptım da tam 1000 oldu Edgar. Ha, okey. Arkadaş aslında normalde Edgar da çok iyi. Vallahi Edgar da çok iyi.
I could do this if I wanted to.
Arkadaş hatta Edgar main diye biliyordum ben. Ama galiba şu an Edgar main değil ya, emin değilim. Bakayım merak. Allah. Dur. Oğlum hayır. Dur. Ana Edgar main dedim. Ben senin tam tersi Mortis'im. Ama yine çok iyi dost. Yani en iyi arkadaşlar sıralamasında 3. Çünkü daha fazla arkadaşım var ama yine 3.
Back on the grind.
Dur. Üstüme atlayacak. Kalkan bas. Bastım kalkan.
This is so
Dur. Bu arada ben Edgar oynamıyorum. Yani oynuyorum. 36 rütbe birazcık oynamış olabilirim. Asıl eskiden ben aslında Edgar main'dim.
Back on the grind. Leave me alone.
Sonra Mortis de oldu işte.
Great, now everyone.
Tak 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 tak.
YOLO! Woo!
Hiperi kullanması kötü oldu ya.
Leave me alone.
Dur oğlum. Basma aksesuarı. Oğlum aksesuar. Aksesuarı bastım ama ya. Dur ben alacağım.
CEO of Brawl Stars. Back on the grind.
Gel gel. Dur oğlum ya. Ah dişim. Damar kaşınıyor.
Leave me alone.
Tak.
Whatever. Back on the grind.
100 takipçi olunca belki canlı yayın açabilirim. Belli değil. Gelme. Gelme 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 gelme. Tak.
Wow, you are so awesome.
Allah. Allahu Ekber.
I could do this if I wanted to.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yenildim galiba. Emin değilim. Şu an üstüme atlayacak. Dur şöyle bir taktik yapalım. Tak vurdum. Aşağı bastım. Bastım. Oğlum korkudan bir şey yapamıyorum ki, stres. Hadi kes kes.
Leave me alone.
Göklerde kartal. Son bir vs sonra videoyu kapatacağım. Son bir vs. Ne yapalım? Mike. Mike diyecek. Değil mi? Mike de. Mike. Ben Mike'le iyi oynuyorum bu arada. Hop, tamam. Oğlum kulüp açtım. Kulübe de gelmediniz. Niye gelmiyorsunuz? Neden? Nedeni ne? Yani güzelim kulüp açmışız. Kulüp zaten sonra kimse gelmedi. Bir tane arkadaşımla ben kaldım. Sonra işte kulübü kapattım yani. Oğlum niye gelmiyorsunuz ya? O kadar kulüp açtım. Dur. Oğlum dur ya, zıplayamadım. Allah'ım. Arkadaşlar bu arada hani hatırlıyorsanız ben Spike açıyoruz videosu atmıştım. Çok kişi bot demiş. Arkadaşlar bundan size ne ya? Ben normalde yani oynuyordum oyunu. Yani Spike açıyor. Sonra oyunu bıraktım. Yani bir de yani bundan size ne? Bot diyorsunuz da yani VS gelin. Zaten ben o yorumda yani. Hani neye göre bot? Onu ben şey yapamadım. Oynayışıma bakın oğlum siz yani. Karakterine bakmayacaksınız. Kupasına bakmayacaksınız. Oynayışına bakacaksınız abi. Kupasına şeyine falan bakmayacaksınız. Karakterlerine bakmayacaksınız. Yani bir şey son olarak yani örnek veriyorum. Size de böyle insanlar yapıyorsa takmayın oğlum kafanıza. Vallahi ya takmayın yani. Oyunda örnek veriyorum. O kişi kötü oynuyor. Sizi kut. Yani sonra size küfür ediyor. Ben bunu çok fazla kez yaşadım eskiden. Eski dediğim de bir ay önce falan işte. Yani böyle insanlardan uzak durun. Yani derlerse de kafayı yiyin. Yani kafanıza takmayın oğlum. Böyle ne bileyim işte şeyde örnek veriyorum şey der, kanka birazcık kötü oynadın işte, birazcık daha geliştirebilir misin oynayışını filan derleri geçiyorum. Onlarda bir şey yok. Ama baya girip sizin ananızı bacınızı katıyorlarsa problem yani. Küfür ediyorlarsa.
Son bir hamle tak tak tak. Neyse. Tamam, video bitti, bu kadardı. Ay. Evet, tamam. Bitti. Jean. İnşallah. Tamam. Bir dileğin var mı son? Var mı? Bir soralım, merak et. Bir şey de der mi? Bakalım, cevap bekliyoruz. Agam.
Fly, my minions of the abyss.
Galiba internet kasıyor. Neyse, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ben de diyeceğim şey bu. Kendinize iyi bakın.